Aras Berk. Günaydın. Ne yapıyorsun?
Telefon elliyor.
Telefon izliyorsun. Başka bir şey yapmıyor musun?
Başka bir şey yapmıyorum.
Hadi telefonu kapatalım mı?
Tamam.
Telefonu kapatalım hadi. Başka bir şey yapalım.
Sen kısımı kapatalım.
Hadi kız kapat bakalım telefonu. Tamam.
Yaptım.
Gel şimdi. Gel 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 gel. Gözlerini kapat. Tamam mı? Gözlerini kapat, sakın açma, tamam mı? Anlaştık mı? Aras Berk bekliyor musun? Gözlerin kapalı mı? Gözlerin kapalı. Arkanı da mı döndün? Bak burada bir şey var. Dön bakalım önünü. Açtın gözlerini ama kapat. Kapat. Neden açtın? Bana dön, gözlerini kapat. Bana dön. Bana dön. Bak şimdi burada bir şey var. Bu ne? Oley oley, bu ne? Abisi getir onu. Çabuk getir onu. <laughs> Gel buraya gel. O neymiş? Sakız makinesi mi? Jackpoint. Neymiş o? Aa, neymiş o? Bak bak bak. Ne çıkıyor anneciğim orada? Aras ne çıkıyor oğlum? Ne yazıyor orada? Jackpoint yazıyormuş. Aa, sakız düştü. Hii, sakızı ver bana, ver ver. Bana da, bana da çıkartır mısın? Hani bana da çıkartır mısın? Nasıl çalışıyormuş öyle? İçinde bir sürü top var. Aras neler var içinde? Neler varmış anneciğim içinde? Bir bakar mısın bana? Neler varmış oğlum? Sakız mı onlar, top mu? Bunlar ne? Aa, bana da verdin.
Ben de istiyorum.
Teşekkür ederim. Abiye de ver. <laughs> Tamam. Hani bana da bir tane verir misin?
Bu orada.
Tamam, bana da çıkartır mısın içine? Üstünü çıkarma. Üstünü kapat, kapağını.
Bu ne?
Hayır, orayı açmayacağız. Aşağıdan çıkaracaksın. Hadi. Bir tane bana, bir tane de babaya çıkar bakalım.
Kapanmıyor.
Kapanır kapanır. Kapattın mı? Hadi bakalım nasıl yapılıyormuş o, bakayım. Bakayım nasıl oluyormuş. Yapamadın ama hadi. Hadi. Hadi, çıkmıyor mu? Hani? Aa, bir tane bana çıktı.
Sen ye bakalım.
Tamam, bunu ben yiyeyim. Bir tane de babaya çıkar.
Bir tane baba çıkart.
Bir tane de babaya çıkaralım. Hadi hadi. Sen bunu yapamıyorsun ya. Biraz şöyle mi tutman lazım acaba? Hı? Çıkmıyor mu anneciğim? Hadi. Aa, yapamadın. Şuraya koyalım mı? Şuraya koyalım. Burada çıkar bakalım. Aa, gene olmuyor. Tamam, ben sana yardım edeceğim şimdi, tamam mı? Beraber çıkaralım. Sen bana bay bay yap. Bay bay.